Ama akşam vakti olmaz değil mi söylesem?
Olur. Çok güzel olur.
Böyle mi?
Aynen, aynen.
<laughs> Domates, şişe domates yapacağız. 3 bacı yapacağız.
Evet. Evet.
Yarın onları görürsünüz gündüzde. Şimdi biz kaç kilo aldık domates?
80.
Hayır.
88. 4 kasa.
88 kilo. 4 kasa domatesimiz var. Bir kasa kırmızı biberimiz var.
Bir biber.
Başka ne aldık?
Başka bir şey almadık.
50 yok mu?
Karpuz aldık yemeğe. <laughs>
<laughs> Karpuz aldık. 100 tane kapağımız var, değil mi?
Aha, aha.
Kavanozları saymadık. Şimdi içeriye taşıyacağız. Bu Nilüfer.
Merhaba.
Bu da Makbuş.
Merhaba. Nilüfer sensin beni arayan.
İşte biz üçümüz burada yarın domates şişeleyeceğiz. Köy evine geldik. Olsun, hepimiz pisiz.
Hepimiz.
Çünkü gittik koruk topladık. Ondan sonra ne yaptık? Biberleri aldık, domatesleri aldık. <laughs> Şimdi o çuvalları indireceğiz bagajdan. Satıcı ne dedi? Enişteler mi dedi? Emmiler mi?
Emmiler nerede?
Nerede? Biz de dedik onlar yok, biz yapacağız. Biz yapacağız. Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Hadi. Bunlar koruklar. Nehir'in yaptığı şu güzel şeyi de çek.
Evet ya. Eline emeğine sağlık Nehirciğimin.
Nehir. Çok güzel yapmışsın. Bravo.
Çok güzel. Evet domatesler.
Çuval kaldı. Kavanozları götüreceğim. Malzemelerimiz hazır. Hemen akşam serinliğinde yıkama işine başladı. Sabah 6'da kalkacağız.
Evet kesinlikle.
<laughs> Emin miyiz?
Eminiz.
İyi.
Ben kalkarım her zaman.
Ben de kalkarım.
Kalkmışlığım var.
Ama var ya burada uyku çok güzel oluyor. Ben belki kalkamam. Ha sen onu yıka. Sen çayı demledin. Ben de karpuzu keseyim.
Sen de karpuz kes.
Oo, tamam. Çekyatta çıktığına göre okey oynayacağız demektir. Okey oynayacak mıyız?
Tabii ki. Her türlü oynarız bebeğim.
Tamam. Bitirdik. Yıkandı. Yarına hazır. Biz de baksanıza perişan olduk. Saçlar falan birbirine girdi. Ama bir yandan da serinledik ve güzel oldu. Yeni kapaklar hazır. Sabaha kadar burada süzülsün bunlar. Çaylar hazır. Şimdi çay faslına geçiyoruz.
Evet yorgunluk.
Bir de burada böyle domatesler. Sonra biberler sepetlerde. Ve koruğumuz. Yine koruk sıkacağız. Koruk suyu yapacağız.
Saat sabahın 6.30. 6 mı 6.30 mu? Evet, biz erkenden işe başladık.
6 20.
Şimdi biberlerden başladı. Makbuş.
Hı hı. Çöp için daha büyük bir şey alabilirdim ama.
Domateslerin arasına biber de katacağız bazı şişelerde. Ateş de hazır işte burada.
Biber hani ayırdık mayırdık ama epeyce kaldı.
Sen soyucu, ben doğramacı.
Ben söyleyeyim. Evet.
Nehirlerle geldiğinizde de böyle serin miydi?
O zaman yok. Ama bu saatte hiç katladık herhalde.
Hani İzmir'den çok da yüksekte değil, değil mi bura?
Ama Aydın Dağları'nın eteği burası. O zaman benim de getirdiklerimin çoğu yarımlık. Yani
Her türlü şişemiz var.
evet.
Ateşi yakalım artık.
Tuz getirdim ben sana, gördün mü?
Tamam gülüm.
O tencere de azalmıyor yalnız.
Evet, onu dedim ben, artar diyordum herhalde.
Evet.
Çok güzel, odun ateşinde hemen kaynamaya durdu bak. Evde ocakta yapsam böyle olmaz. Bir de şey olacak, çok hoş is kokacak bu şimdi.
Elini mi kestin? Kesmedim de. Yok. Ben daha var evde.
12 kavanoz çıktı.
Bir tencereden iyi. Evet. Gel vatandaş. Yanmasın dedim.
Vallahi maşallah. Çok hızlıyız.
Hemen domatese geçiyorum. <laughs> Biberi en alta koyalım bundan sonra. Daha ihtiyaç var mı?
Yani olabilir biraz daha.
Birazcık daha olabilirmiş.
Tamam. Eğer biraz hatta
Evet. Hı hı. Şeyim içeride, getireyim. Ben o şeylerden istemem. Bir şey daha doğrayalım ondan sonra.
Oyalanmadan dedim yetiştirelim. Ondan sonra.
Evet, odun ateşinde hani onun böyle hafif dumanlı bir kokusu oluyor ya. İnşallah bunda da olur. Çok güzel oluyor. Hazır kurmuşken aşure de mi yapsak?
Neden olmasın?
Ama akşamdan ıslamış olmamız gerekirdi.
Pişi de güzel olur. Bir de hamur topu
<laughs> Hemen mayalayayım istersen, kahvaltıya yetişir pişi.
Doğru dersin. Olur.
Evet, bu kazan kabuklu. Bu sefer kabuklar soyulmadı. Onun için blenderdan geçirilecek. Sonra da ağzına gelecek böyle yerken kabuklar.
Asla gelmez.
Bir kere yaptık geldi hep.
Vitamini kabuğunda.
Evet, artık pütürsüz. Yani neredeyse salça kıvamına geldi.
Biliriz ya.
Eski kapakları atıyoruz. Vakumlanma sırasında bir sıkıntı yaşamayalım diye. Aslında hani kullanılabilir ama riske atmak demek o. Soğuyana kadar burada kalacak bunlar. Eski mutfak. 100 yıl önce burası mutfak olarak kullanılıyormuş. Şimdi depo gibi kullanılıyor. Şimdi buraya sıralayacağım bunları böyle. Bakalım kaç kavanoz çıkacak. Nasıl gidiyor işler?
Bizim bir tencerelik daha var.
Heh. Ne güzelmiş bu tahta böyle hakikaten.
Hı hı. Büyük tahta değil mi?
Evet. Yani tam doğramalık.
İkisi bir tencere olur mu?
Birazcık daha yap. Hepsini yaptıktan sonra mı kahvaltı yapacağız? Aramıyor.
Bitirelim ya, ne yapalım ya da siz bilirsiniz.
Ben dayanırım.
Ben de dayanırım. Saat kaç? Saat daha 9:25.
Bakayım benimki tam kaynamışsa kavanozlamaya alayım ben. Ben ateşçi başı.
O zaman bir tencere daha yapacaksak kabuklu devam edelim.
Kaynatma, doldurma, ateşi tutma benim görevim. Bakayım. Güzel, iyi. Alabilirim kavanozlara. Efendim. Evet, bitirdik. İşleri bitirdik. Sabah 6'da kalktık.
Neler yaptık? Ortalık şöyle görünüyor hala neler yaptığımız. Şimdi ben kendim için söyleyeyim. Ben <laughs> taneli, kabuğu soyulmuş istiyorum. Yani kabuğu soyulduktan sonra minik minik doğranmış, blenderdan geçirilmemiş. Sen nasıl istiyorsun?
Kabuğu soyulmasa da olur ama blenderdan geçirilmiş, hiçbir pürüzü kalmamış. Tamamıyla sos.
Kabuğu soyulmamış. Blender'dan geçirilmiş ama iyice ezilmemiş. Azıcık ta şeysi kalmış.
Taneler kalmış.
Pütürlü. Hı hı.
Hatta mümkünse acı biber istiyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi şişeleri birazdan göstereceğim. Şimdi bunlar kabuğu soyulmamış, iri taneli. Bunlar kabuğu soyulmuş, taneli, ağza gelir taneler. Bunlar kabuğu soyulmamış, blenderdan iyice geçirilmiş, ezilmiş. Korukları ezdik. 10 litre daha koruk suyu çıkardık. Bunlar işte suyunu çıkardığımız kapların renginden dolayı farklı görünüyor. Bunlar daha süzülecek. Dibe çöken tortusu bırakılacak. Emekler, çizmeler. Bunlarla ezdim biraz önce koruk suyunu böyle çıkardım. Yarına kadar soğuyacak burada. Artık ters çevirmiyoruz çünkü ters çevirdiğin zaman o plastikler, kapaktaki plastikler bakteri üretiyormuş ve gıda zehirlenmesine yol açabiliyor. Kaç şişe oldu saymadık. Bereketi kaçmasın. Bayağı bir oldu. Afiyetle yiyelim. Üzümlerin büyük bir kısmını topladık. Şimdi kahve molası.
Evet.
Kahvelerimiz hazır.
Hazır. Bu da bizim.
Ben de alacağım. Tamam. Ben de şu anda işte topladığımız üzümleri şöyle bir ayıklıyordum. 65 yaş üstünün dışarı çıkmasının yasak olduğu dönemde tam bakım dönemiydi. O nedenle amcam çok bakımını yapamadığı için üzümler biraz zarar görmüş ama aralardan şunlar kurular temizlendikten sonra gayet güzel. Evet, bir yandan kızartma yapılıyor. Biraz sonra bu ateşte biberleri közleyeceğim.
Dur şunu da bunu da yakmayalım.
Odun ateşinde de pek güzel oluyor. Şimdi üzerine bir sarımsaklı yoğurt. Biberleri közlüyorum. Perişan durumdayım. Şimdi ızgaradan aldığım biberleri, közlenmişleri bir poşetin içine koyuyorum. Kendi sıcağıyla biraz kapalı kaldığında, terlediğinde daha kolay soyuluyor.
Bakalım şöyle kesiyorum bunları da.
Kırıp hazır edeyim. Biraz daha olsun. Doğa kendi sanatını yaratmış ağaçta. Böyle poşette iyice bunlar terliyor. Sonra?
Bu çok terlemiş. Sonra böyle soyuyoruz. <laughs> Bu acayip terlemiş, yapış yapış olmuş her tarafı.
Sonra ne yapacağız bunları?
Oo, neler yapmayacağız. <laughs> Üzerine zeytinyağı, ekşi sarımsak. Oh.
Közlenen her şey çok güzel oluyor.
Çok.
Aslında hakikaten böyle hani odun ateşi bir yanda yanıyor sürekli evde. Hani üzerine şey yapıyorlar ya, külle kapatıyor.
Hı.
Kullanacağı zaman köz hazır. Tekrar odunu atıverdi miydi? Oluyor. Düşün, her şeyi onda pişiriyorsun. Onda pişen çay kahve bile çok farklı oluyor.
Oo, kesinlikle.